Doğru grafiklerini çizerken üç başlık altında ifade ediyoruz. Birincisi eksenlere paralel olan, eksenlere paralel olan doğrular. İkincisi orijinden geçen doğrular. Ve üçüncüsü ise orijinden geçmeyen, yani eksenleri kesen doğrular diyoruz. Şimdi bunların her birinin kendine has çizim teknikleri var. Şöyle yapacağız. Eksenlere paralel, yani sadece denklemine bile bakarak biz bunların hangi tip doğrular olduğuna karar verebiliyoruz. İlle de çizmemize gerek yok. Şimdi şöyle eksenlere paralel olması için denklemde ya sadece x olacak ya da sadece y olacak. Hem x hem y aynı denklem içerisindeyse ya orijinden geçer ya da eksenleri kesen bir doğrudur. X doğruları, x eşittir bir şey doğruları y eksenine paraleldir. Y eksenine paraleldir. Koordinat sisteminde terslikler sürekli devam eder. Bir tane örnek verelim mesela. X eşittir üç doğrusu çizeceğiz. X eşittir üç doğrusu çizmek için hemen şöyle küçük bir koordinat sistemi oluşturuyorum. Şurası x ekseni, burası y ekseni ve x'in üç olduğu yerden y eksenine paralel çiziyorum. Şöyle x'in üç olduğu yerden y eksenine paralel çiziyorum. Şöyle yanına da hemen x eşittir üç doğrusu olarak ifade edelim. Gördüğümüz gibi x doğrularından bahsettiği zaman bunun anlamı nedir? Y eksenine paralel olduğu. Bir de ne var? Y doğruları var. Eğer y eşittir bir şey diyorsak bu da x eksenine paralel. Nasıl? Bir tane örnek verelim. Mesela y eşittir eksi iki doğrusunu çizelim. Hemen ne yapıyorum? Bir koordinat sistemi, küçük bir koordinat sistemi şöyle ifade edelim. Daha sonra ne yapıyorum? Y'nin eksi iki olduğu yerden x eksenine paralel çiziyorum. Y'nin eksi iki olduğu yerden x eksenine paralel çiziyorum ve bunun adı da y eşittir eksi iki. Gördüğümüz gibi denklemde sadece x varsa y eksenine paraleldir. Denklemde sadece y varsa x eksenine paraleldir. Peki. Hem x hem y'nin birlikte olduğu kısma bakalım şimdi. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. X ve y var. Fakat sabit terim yoksa bu orijinden geçen bir doğrudur. X, Y ve sabit terim varsa Bu da eksenleri kesiyor. Demek ki orijinden geçip geçmemesini neye göre karar veriyoruz? Hem x hem y ikisinde de var. Orijinden geçende de var, orijinden geçmeyen yani eksenleri kesende de var. O zaman diyoruz ki bunları nasıl ayırt edeceğiz? Hem x hem y var fakat sabit terim işi çözüyor. Diyoruz ki eğer sabit terim yoksa orijinden geçer, sabit terim varsa orijinden geçmez şeklinde ifade ediyoruz. Peki, şimdi orijinden geçene bir örnek verelim. Mesela y eşittir y eşittir iki x doğrusunu ifade edelim. Bunu anlatmadan önce sana bir şey sormak istiyorum. Bir tane noktadan kaç doğru geçer?
Hocam sonsuz.
Sonsuz tane do- doğru geçer. Peki iki tane noktadan kaç doğru geçer?
Bir tane noktadan bir tane doğru geçer.
Aynen öyle. Bir tane doğru geçer gördüğümüz gibi. Şimdi mantık bu. Peki doğrular sonsuz tane noktadan oluşmaz mı?
Hı hı.
Evet. Şimdi biz bu doğruları sonsuz tane noktanın sonsuz tanesini zaten bulamayız. Ama herhangi bir doğruyu çizebilmemiz için bizim ihtiyacımız olan şey nedir? En az iki tane nokta. Biz de zaten aza kanaat ettiğimiz için iki tane nokta bizim için yeterli olacaktır. Peki, o zaman ne yapıyorum? İki tane nokta. Fakat ben bunun denklemine baktığım zaman zaten orijinden geçtiğini biliyorum. Yani aslında bir tane nokta cepte. Şöyle diyorum. X'e sıfır verirsem, denklemde x'e sıfır verirsem y'de sıfır çıkmaz mı?
Hı hı.
Ben bu noktaya A noktası. Zaten burası orijin aslında. Hani A dememe çok gerek yok ama orijin sıfıra sıfır noktası. Bu bir. E peki ikinci noktayı nasıl bulacağım? Burada biraz serbestliğimiz var. Yani ben x'e kaç vermem gerekiyor? bir versem olur mu? Evet, genelde x'e bir veriyoruz ama kesinlikle bir vermek zorunda mıyız? Hayır. Hocam ben elli seviyorum. elli verebilir miyim? Tabii ki verebiliriz ama şimdi x'e elli verdiğimiz zaman y yüz çıkacak. Ben nasıl bir koordinat sistemi çizeceğim ki? Kocaman bir koordinat sistemi çizmem gerekiyor. Ya da şıklarda olduğu zaman böyle elliye yüz noktasını genelde vermez. Şimdi denklemde x yerine bir yazarsam y'nin değeri kaç çıkacaktır? iki çıkacaktır. Ben bu noktaya da x'in bir, y'nin iki oldu. İstediğim iki tane noktayı şu anda elde ettim. Az önce bahsettik ya, en az iki tane noktaya ihtiyacımız var diye. Biz de en az iki tane noktayı bulduk. Peki. Birinci noktamız neresi? Birinci noktamız zaten orijinin kendisi. Normalde bu adımı çok yapmamıza gerek yok. Dediğim gibi zaten denkleme baktığımız zaman orijinden geçtiğini fark ediyoruz. Hani çok sıfıra sıfır yazmamıza gerek yok ama zararı da yok. Hızlıca bulabiliyoruz zaten.
Daha sonra x'in bir, y'nin iki olduğu noktayı buluyorum. Normalde kareli zemin üzerinde işlemlerimizi yaparız. Fakat şu an kareli zemin olmadığı için x'in bir, y'nin iki olduğu noktayı buldum ve şöyle işaretledim. Son olarak yapmam gereken şey şu. Bu iki noktadan geçen bir doğru çiziyorum. Evet, şu anda doğrumu çizdim. İki noktadan geçen doğrum. Hemen adını yanına yazıyorum. Y eşittir iki x doğrusunu elde etmiş olduk. Var mı problem?
Yok hocam ama başka bir yöntem var mı bunun? Hemen çok değer vererek çözmeyi çok sevmiyorum. O yüzden.
Ee, maalesef değer vermemiz lazım.
Yok mu hocam?
Şöyle, şöyle yani şöyle değer vermemiz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi sonsuz tane nokta var ya. Bu sonsuz tane noktadan iki tanesini bulmamız için e, mecburen denklemde değer yazmamız gerekiyor ki e, grafiği çizebilelim. Yoksa sıkıntı. Şimdi
Ben, ben böyle değer verince hata bulacağım diye çok korkuyorum o yüzden.
yo hani şey sabit ya, hani bize verdiği denklemin sabit olduğu için denklemimiz ve biz de e, koordinat sisteminde çalıştığımız için x'ler ve y'lerden başka bir şeyimiz yok zaten. Ne yapıyoruz? X'e değer veriyoruz, y buluyoruz. X'e değer veriyoruz, y buluyoruz. Ha, az önce dediğim gibi mesela ben x'e bir verdim ama sen atıyorum x'e eksi üç verebilirsin. Yani x'e eksi üç değişmez.
O zaman cevap değişmiyor mu ama?
Bak şimdi. X'e eksi üç verdiğin zaman y eksi altı çıkar değil mi? Şöyle. İşte x'e eksi üç verirsen y eksi altı çıkar. Yani burada sonsuz tane nokta var. Biz sadece iki tane.
Ama işte hocam mesela bire iki bulacağımız eksi üç eksi altı bulmuş olmuyor muyuz böyle? Yani şık değişmiyor mu?
Şık değişmiyor. Yani biz burada amacımız nokta bulmak değil. Burada amacımız doğruyu çizmek. Bak doğruda herhangi bir e, değişiklik oldu mu? Doğruda herhangi bir değişiklik olmadı. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Değer vereceğiz. Tabii ki ne yapacağız? E, denkleme sadık kalarak y eşittir iki x'te istediğimiz değeri verebiliriz. X'e bir ver, iki ver, beş ver, eksi on ver. Hiç fark etmez. Dediğim gibi biz doğrunun üzerindeki sonsuz tane nokta üzerinde çalıştığımız için e, sen farklı nokta bulursun, ben farklı bir nokta bulurum ama sonuçta dediğim gibi sonsuz tane noktadan oluşan bir doğrudan bahsettiğimiz için ikimizin de sonuçta çizeceği doğru aynı doğrudur. Bizim burada odaklanmamız gereken şey doğru. Yani şu siyahla ifade ettiğimiz yer, orada da dediğim gibi sonsuz tane nokta olduğu için farklı noktalar fakat bize sonuç olarak aynı doğruyu verecektir. Bir de şöyle bir şey yapalım.
Mesela burada y eşittir iki x dedik ama her zaman böyle bir şey karşımıza çıkmayabilir. Atıyorum. Mesela ne olsun? iki y eşittir üç x olsun mesela. Ya da şöyle yapalım. iki y eksi üç x eşittir sıfır doğrusundan bahsetsin. Şimdi burada ne yapmam gerekiyor? Yani bu şekilde verse bile benim bunu şu şekilde, yani üç x'i diğer tarafa atıp da iki y eşittir üç x haline getirmem gerekiyor. Ve gördüğüm gibi denkleme baktığım zaman x var, y var fakat sabit terim yok. Yani orijinden geçen bir doğrudur. Ama yine de kendimi sağlama almak istiyorsam çok da problem değil. Hemen x'e sıfır veriyorum denklemde. X'e sıfır verirsem y de sıfır çıkacaktır. Dolayısıyla burası sıfıra sıfır noktası olur. Daha sonra şimdi burada ben x'e bir verirsem şöyle bir şey ortaya çıkacak. X'e bir verirsem y'nin değeri üç bölü iki çıkacak. Yani bir buçuk çıkacak. Yanlış mı? Hayır, yanlış değil. Fakat kareli zemin üzerinde çalışacağımız için çok da böyle buçuklu değerlere girmemiz e, hoş olmuyor. Ama dediğim gibi yanlış değil. O zaman ne yapıyorum? Bu tip durumlarda x'e y'nin katsayısını veriyorum. Yani x'e bir değil de hani burada özgürlüğüm var ya, kafama göre takılıyorum. X'e y'nin katsayısı olan ikiyi veriyorum. X'e iki verirsem y kaç çıkacaktır? iki kere üç altı, altıyı ikiye bölersem üç. Y'nin değeri de x'in katsayısına eşit oluyor zaten bu tip durumlarda. Ben bu noktaya da A noktası dersem x'e iki, y'ye üç noktası oldu. Peki. Şimdi ihtiyacım olan iki tane noktayı elde ettiğim için şöyle koordinat sistemini ifade ettim. Birinci noktam sıfıra sıfır noktası, yani şurası orijinin kendisi. Diğeri de x'in iki, y'nin üç olduğu yer. X'in iki, y'nin üç olduğu nokta şu nokta. Ve daha sonra ne yapıyorum? Evet, şöyle tam olmadı, bir daha yapayım. Şöyle bir doğru çizdiğim zaman adını da şöyle yanına yazmayı unutmuyoruz. iki y eksi üç x eşittir sıfır tipinde bir denklem elde etmiş oluyoruz. Var mı sormak istediğim bir yer?
Yok hocam, anladım ben.
Tamam. Son olarak ki en fazla karşımıza çıkacak olan da budur. Eksenleri kesen doğrularımız. Eksenleri kesen doğrularımızda dediğim gibi x var, y var, sabit terim var. Fakat burada az önceki gibi orijinden geçen gibi bir özgürlüğümüz yok. Burada ne olursa olsun tam senin sevdiğin tip. Çözüm yolu tek. Asla değiştirmiyoruz yöntemimizi. Peki eksenler üzerinde mesela sana x ekseni üzerinde bir noktadan bahsedersem ne anlarsın? Yani x ekseni üzerinde bir nokta diyorum. Aklımıza ne gelmesi gerekiyor?
Ne gelmesi gerekiyor hocam?
X ekseni üzerindeki noktaların y'si sıfırdır.
He.
Tam tersine y ekseni üzerindeki noktadan bahsedersem bu sefer de diyeceğiz ki x'i sıfırdır.
X'i sıfır oluyor.
Şu an çözüm yöntemini sana söylemiş oldum. Eksenler üzerindeki noktalara odaklandığımız için önce x eşittir sıfır için y değerini buluyorum. Bu bize birinci noktayı verir. Hani iki tane nokta peşindeydik ya. Daha sonra bu, burası ne oldu? Aslında biz şu anda x'e sıfır verip y değerini bulduğumuz zaman y ekseni üzerindeki noktayı bulmuş olduk. Daha sonra tam tersini yapıyorum. Yani y'ye sıfır veriyorum. Y eşittir sıfır için dediğim zaman bu sefer x'i buluyorum. Yani x ekseni üzerindeki noktayı bulmuş oluyorum. Bu da bizim ikinci noktamız oluyor. Ve bu iki noktayı birleştirip doğrumuzu elde ediyoruz. Şöyle kutucuk içerisinde ifade edelim. Gördüğümüz gibi nedir burası? Şöyle. Burası bizi çözüme götüren yer. X eşittir sıfır için y, y eşittir sıfır için x. Daha sonra çözüm. Peki, şimdi bir tane örnek yapalım. Ne diyelim? iki x artı üç y eksi altı eşittir sıfır. Bak x var, y var, sabit terim var. O zaman bunun bu durumuna bakarak şunu ifade edebiliyoruz. Eksenleri kesen bir doğru. Hemen çözüm basamaklarına başlıyorum. X'e sıfır veriyorum. Yani x'e sıfır verdiğimiz zaman x'i kapatabilirsin. Parmağınla kapatırsın. Zaten hani sıfır verdiğimiz zaman gidecek. Daha sonra
X'e sıfır verdiğimizde Y iki oluyor değil mi?
aha, x'e sıfır verdiğimiz zaman y'nin değeri iki oluyor. Ben bu noktaya A noktası dersem x'in sıfır, y'nin iki olduğu nokta. Birinci noktayı buldum. Daha sonra ne yapıyordum? Y'ye sıfır veriyordum. Y'yi kapattım. Y'yi kapatırsam iki x eşittir altı çıkar. X buradan üç çıkar. Fakat sıfıra üç diye bir şey yazmıyoruz. Hani sıralı ikililerde önce x sonra y yazılır ya.
Sıfır.
üçe sıfır noktası şeklinde ifade ediyorum. Şu an iki tane noktam cepte. Hemen şöyle şuraya küçük bir koordinat sistemi çizeyim ki bir tane daha örnek yapabilelim. Gösteriyorum. X'in sıfır, y'nin iki oldu bak. Neresi? Hemen koordinat sisteminde y ekseni üzerindeki bir nokta. X'in sıfır, y'nin iki olduğu nokta. B noktasına baktığım zaman x'in üç, y'nin sıfır olduğu nokta. X'in üç, y'nin sıfır olduğu nokta. Ve daha sonra ne yapıyorum? Bu iki noktadan geçen bir doğru çiziyorum. Evet, bu iki noktadan geçen doğrumuzu çizdiğimiz zaman ne yaptık? Adını neyse şuraya yazayım mı? Yok, yazmayayım. iki x artı üç y eksi altı eşittir sıfır e, grafiğini çizmiş olduk. Var mı sormak istediğim bir yer burada?
Bak hocam.
Peki bir tane daha örnek yapalım.
Bu sefer ne diyelim? üç x artı beş y eşittir on beş olsun mesela. Hemen bakıyorum ki x var, y var, sabit terim var.
X'e sıfır ver.
Aynen. Çözüm yolumuz tek.
Hı hı.
X'e sıfır veriyorum. X'e sıfır verirsem y üç çıkıyor. A noktası sıfıra üç noktası.
sıfıra üç.
Daha sonra y'ye sıfır veriyorum.
Y'ye sıfır dersek X'te beş olur.
X buradan beş çıkar.
beşe sıfır.
beşe sıfır noktasını elde etmiş olduk. Ve daha sonra ne yapıyorum? Şöyle minik bir koordinat sistemi ve noktalarımız. Noktalarımızı şöyle x'e sıfır versem y'si üç oluyor. X'e sıfır verdiğim zaman y üç, yani şurası üç. E, x'in beş, y'nin sıfır olduğu yerde burası ve daha sonra şu ikisini birleştirdiğimiz zaman bizden istenilen üç x artı beş y eşittir on beş grafiğini çizmiş oluyoruz. Evet, bu üç yöntemden başka hiçbir yöntemimiz yok. Ama dediğim gibi biz grafiklerin denklemine bakarak buna karar verebiliyoruz. Sadece x varsa y eksenine paralel, sadece y varsa x eksenine paralel. Orijinden geçmesi için hem x hem y olması lazım fakat sabit terim olmaması lazım. Eksenleri kesen bir doğrudan bahsettiğimiz zaman x, y ve sabit terim var. Burada x'e sıfır verip y, y'ye sıfır verip x değerini buluyoruz. Bu şekilde. Peki. Bunu YouTube'da yayınlayayım mı? İznin var mı?
Bilmiyorum ki hocam.
<laughs> Sesin var sadece, başka bir şey yok. İstiyorsan müsaaden olursa yayınlarım, yoksa da önemli değil.